Merhabalar Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki Aralık haftasında Kova burçları ve yükselenleri bakalım kartlarımızın sizlere bu hafta mesajı neler? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, bakalım kovalar, sizin o güzel enerjinizle birlikte bakalım kartlarım bizlere neler söyleyecek. Hemen kartlara odaklanın arkadaşlar ve açmaya başlayalım. Ailenizle birlikte ya da akrabalarınızla birlikte ortaklaşa yaptığınız bir işler varsa bununla ilgili artık daha bir ön planda olacağınızı, kendinizi daha çok göstereceğiniz bir hafta diyor bize Kova burçlarında. Eğer aileyle ilgili, akrabalarla ilgili böyle ortaklaşa yaptığınız bir işler varsa. Öğrenci ile alakalı da e, grup arkadaşlarınızla ilgili daha çok vakit geçirebilirsiniz ya da ekip çalışmalarınız size daha çok iyi gelebilir diyor burada. E, ve planlarınızla ilgili, hedeflerinizle ilgili e, daha çok önünüzün açık olduğunu, daha rahat bir şekilde ilerleyeceğinizi söylüyor burada. Ee, bazı konularda çaba göstermeniz lazım. Şimdi akraba ilişkilerinizde, aile ilişkilerinizde belki biraz sorunlar yaşamış olabilirsiniz diyor. İletişim veya parasal konularla ilgili. Bu konularda biraz daha kendinizi soğuk, aranızda mesafe yerine e, biraz daha sıcakkanlı olmanızı, e, biraz daha e, çaba göstermeniz lazım. İlişkilerde dengeleri kurmanız gerekir. Hatta e, bu kova burçlarında bu hafta diyor, yani iki Aralık haftasında adeta biraz daha uyumlu olabilirsiniz diyor sizler de. Fikirleriniz var, e, düşünceleriniz var. Belki bu düşüncelerini hızlıca ilerleyebilir. Yani hayatınızda aniden karar vermek gereken durumlar da olabilir diyor burada kova burçları. Bazı şeylerde çaba göstermeniz lazım. Özellikle de ilişki bakımından e, sevdiğiniz kişiyle sorun yaşadıysanız ya da hoşlandığınız birisi varsa belki devreye aile büyüklerini de sokabilirsiniz. Belki akrabalarınızı sokabilirsiniz. Böyle bir tanıdık vasıtasıyla bir tanışma, bir görüşme, bir kalp e, kalbinizin atışını, heyecan duygunuz yükselebilir diyor Kova burçlarında iki Aralık haftasında. Böyle bir romantik bir buluşma, e, görüşme olabilir diyor sizlerde.
İlişkinizde de mevcut durumunuzda evliyseniz, evli kovalar, sizlerde de aşkınızın, tutkunuzun yüksek olduğu bir hafta. Ee, evet, bazı sorunlar var. <clears throat> Özellikle de huylarınızla ilgili diyor sizlerde. Aranızda belki ilişkinizde e, sevdiğiniz kişi değişmiyor diye üzüldüyseniz bu konuyla alakalı da bir, biraz daha birbirinizle uyumlu olmayı, biraz daha empatili olmayı, biraz daha hoşgörülü olabilirsiniz. Böyle biraz daha sıcaklık e, gelebilir diyor sizlerde. Evliliklerinizle ilgili ev değişim işlemleri ya da bir yol, bir gezi, belki bu konular ertelenmiş olabilir aileden ya da aile büyüklerinizden veya akrabalarınızdan. Belki bu konuda bir gezi ertelenmiştir, bir yola gitmek istemişsinizdir, çıkamamışsınızdır. Bununla ilgili güzel bir e, tatil, güzel bir yol gözüküyor aslında. Ve bu yol aslında ilişkinizi daha çok güçlendireceği, e, güçlendirmiş de olabilir sizlerde. Uzun vadeli planlarınız var hayatınızla ilgili. Bu planlar için e, geçinmenizde biraz daha çaba göstermeniz gerekmekte diyor. <coughs> Bakalım. Eğer ayrı kovalarınız varsa, evli olup da ayrı olanlar, bunlarda da bir e, bekleyiş içinde olabilirsiniz. Beni affeder mi ya da geri döner mi ya da ben adım atsam böyle olur mu diyerekten bu, bu kişiden merak ediyorsanız e, harekete geçin diyor size. Değnek sekizlisi kartımız, eğer ilişki için çaba göstermen gerekir. İlişki için hareket etmen gerekir. Ee, eğer merak ettiğin, takip ettiğin, değnek ikilisinde de takip, merak konusu, keşif konusu böyle bir konulardır, yol konusudur. Ee, bu, bu konuyla alakalı endişeli oturmak yerine daha çok harekete geçin diyor. Ve e, olan ilişkinizin değerini, kıymetini bilin diyor sizler de. Evet, bakalım kova burçları ve yükselenleri. Vereceğiniz karar aile büyüklerinizi, ailenizi e, veyahut da akrabalarınızı, yani etrafınızda değer verdiğiniz kişiler kimse, bu vereceğiniz karar herkesi etkileyebilir. O yüzden de çok ince eleyip sık dokumanız gerekiyor. Bununla ilgili, çünkü siz çok böyle etkileyici birisiniz diyor. Düşüncelerinizi zaten herkesi etkileyebilirsiniz diyor. Çünkü bu hafta daha da güçleniyorsunuz diyor sizler de. Ve bu gücünüzün, içsel gücünüzün de farkındasınız. Siz isteseniz her şeyi yapabilecek kuvvettesiniz. Bununla birlikte Birçok kişi de eğer düşünceleriniz, hedefleriniz neler varsa hayatınızla ilgili bazı meselelerde etkilenme söz konusu. Kendinizde de hayatınızla ilgili plan verirken endişe duyduğunuz, korku duyduğunuz konular olabilir. Ee, ama büyücü kartımızla birlikte bu konuların da üstesinden geliyorsunuz. Yani korkularınızı, endişelerinizi bir kenara bırakabilirsiniz. Aslında etrafınızda e, bazı sinsi olan kişiler olabilir. Etrafınızdaki kişilere dikkat edin diyor sizlerde. Gerçi bunu zaten e, sıyrılıyorsunuz bu kişilerden ama birçok sorunla da uğraşmışsınız zaten. Bir tecrübeleriniz var bazı konularda. Parasal anlamda da ev alım satım işleriniz varsa, evle ilgili değişiklikler, işlemler varsa bu konularda da e, çözüme ulaşılacağını söylüyor. Evet, kova burçlarına bakalım. <clears throat> Bize kartımız ne söyleyecek? İnan ve umutlu ol. Ufukta göremediğin olumlu ve yerini <coughs> Ufukta göremediğin olumlu ve yeni bir şeyler var. Şüphelerinden, şüphecilerden ve olumsuz zihniyetlerden sakınınız diyor size. Bakın aynı değnek dokuzlusunda olduğu gibi. Ee, aslında yeniliklerin farkındasın ama bir adım atmak için korkuyorsunuz. O yüzden de e, bu engeller sizin düşüncelerinizde olabilir veyahut da başkalarına. Çünkü siz öyle bir karar verebilirsiniz ki bu hafta iki Aralık haftasında akraba, aile büyükleri, aileniz belki bunlarla ilgili de e, etkileniyor. Yani sadece kendiniz etkilenmiyorsunuz verdiğiniz karardan. Şüphelerden ve şüphecilerden ve olumsuz zihniyetlerden sakın. İnancını kılıncın önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Yani büyücü kartındaki az önce gösterdiğim gibi iç sesinizde, kendinize güvenin diyor sizlerde. Ee, bu yüzden de sizin yapamayacak hiçbir şeyiniz yok. İsteseniz her şeyi yapabilirsiniz kova burçları. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.